Yapılacak çekilişte bu hafta toplam ikramiyenin on dört milyon Y T L'yi geçmesi bekleniyor.
Oo. Vay be, ne kadar büyük bir para. Bana çıksa ne güzel olurdu. İstediğim her şeyi yapabilirdim. Hatta okula gitmeme bile gerek kalmazdı babiş.
Kokarcaya da bakın hele.
Yavaş ol bakalım Emre Bey. O kadar uzun boylu değil. Çok para sahibi olsan da cahil bir adam olmana izin veremem.
Ah. Tamam baba, ben de o zaman derslerime evde devam ederim. Nasılsa çok param olacak ya. Özel öğretmenler tutarım. Canım istediği zaman ders yaparım, canım isteyince de gezerim.
Sen loto oynayamayacağın için böyle saçma sapan hayallere kapılman gereksiz oğlum.
Neden?
Çünkü çocukların bu oyunları oynaması yasak.
Çocuklarına serbest ki.
Aman hem oynasan da sana çıkması mucize olurdu. Milyonda bir ihtimal. Of, inanılmayacak bir para ama.
Simge Ciciş, sana çıksaydı bu para sen ne yapardın?
Ay ne bileyim, yapılacak o kadar çok şey var ki. <laughs> Hemen kendime bir ev alırdım. Bir de spor bir otomobil. Ya da acaba jip mi alsam? Aman canım, ikisinden de alırım. E o kadar param var nasılsa. Sonra da yorulana kadar alışveriş. Uzun bir Avrupa seyahatine çıkardım.
Peki ya ben anne, benim için bir şey yapmaz mıydın?
Öyle şey olur mu bir tanem? Her istediğini alırdım senin. Sonra da Lady'lik okuluna gönderirdim.
Sahi mi? O zaman umarım sana çıkar Simge Ciciş.
Aman pek komik. Ha ha ha.
Makbuş, o kadar çok para sana çıksaydı sen ne yapardın?
Üstüme iyilik sağlık. Ben istemem o kadar çok para. Bu yaştan sonra ne yapacağım? Fakire fukaraya dağıtırdım, olur biterdi.
Peki sen ne yapardın Nana?
Ee, ben mi? Bilmem. Hem ben halimden memnunum aslında.
<laughs> İstemem yan cebime koy yani.
Ya.
Neyi yan cebime koyayım?
<laughs> Sen de bu zeka varken zaten sana çıkmaması hayırlı olur şekerim.
on dört milyon Y T L. Vay canına. Bu para bana çıksa ne biçim olurdu ha?
Volkan, gözün dönmüş senin, sakin ol.
Abicim bu kadar büyük paraya sahip olmayı bırak. Lafını bile ederken insanın gözü dönüyor, ne yapayım?
Saçma.
Ne yani, sen oynamadın mı?
Hayır tabii ki. Boş umutlar bunlar. Bizi çalışmak kurtarır. Hadi Volkan Bey, bir an önce şu hesapları kontrol et de işimize bakalım.
Aman be, hayal kurmak bile yasak ha.
Niye yasak olsun canım? Kur sen hayalini. Hem diyelim ki sana çıktı, ne yapacaksın o kadar parayı?
Ne yapacağım? Ee, ne yaparım? Bir dakika ya, aklıma hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Hay Allah, şimdiden ne yapacağımı şaşırdım. <laughs>
Bir de gerçekten çıktığını düşünsene. Allah göstermesin, sen kafayı üşütürdün vallahi.
<laughs> Olsun abi, çıksın da ben kafayı üşütmeye razıyım. Nasıl olsa o kadar parayı alınca kendimi rahatça tedavi ettiririm. <laughs>
Merve. Merve. Merve!
Ay ödümü kopardın ya.
Oo, dalıp gitmişsin. Ne düşünüyorsun? Hmm, anladım. Demek senin de büyük hayallerin var.
Herhalde yani. En büyük hayalim de ne biliyor musun? Nermin Hanım'a buradan çok uzak bir yerde bir sahil kasabasında çok güzel bir ev alacağım. Hatta bu ev o kadar güzel olacak ki asla evini bırakıp bizim yanımıza gelmek istemeyecek. Ee sen de oynadın mı?
Tabii ki. Bak. Ay bu ay yine çok açılmışım.
Sorma sus. Benim durumum da çok fena. Limitimi tamamen doldurdum. Ay Volkan duyarsa yanarım valla. En fenası Nermin'in duyması tabii. Artık çenesini bir türlü kapatamayız.
Hmm.
Vay efendim oğlu çalışıp didiniyormuş da ben bütün paraları har vurup harman savuruyormuşum.
Yalan mı?
<gasps>
Oğlum gecesini gündüzüne katıp çalışıyor. Sen de ölçüsüzce savuruyorsun onun kazandığı paraları.
Ben de yan gelip yatmıyorum herhalde.
Hmm, oğlumun şirketi olmasa sokaklarda kalırdın. Seni kim işe alır söyler misin?
Kalbim yine pırpır atmaya başladı benim Simge.
Ay aman bir de bu çıktı başımıza. Ne var? Benim de tansiyonum, şekerim, romatizmam var.
Ah, bende de stoper var, ister misin?
Sen geç bakalım dalganı terbiyesiz şey.
Ay rica ederim yine başlamayın. Sonuçta burası bir iş yeri.
Aman iyi.
Ah, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hepsini aldın mı?
Oh, evet, canım çıktı.
Ah, ee, kolay mı kızım?
Oh. Ama bu alışveriş işi benim hoşuma gitmeye başladı.
<laughs> Tabii kızım, şimdiden her şeyi öğren ki insan olunca zorluk çekme.
Bak Makbuş.
Ah, loto kuponundan mı aldın sen?
Hı hı.
İlahi kız. Boşuna niye para verdin şimdi?
Ne bileyim, ayakları sakat bir amca satıyordu. Destek olsun diye aldım.
Neyse, garibana yardım etmiş olursun. <laughs> Ah,
Bunu ne yapacağım şimdi?
aman kızım. İşte çekiliş yapılıyor. O numaralar seninkinde varsa kazanmış oluyorsun. <laughs> Ya hadi bakalım. Hayırlı olsun ne diyeyim.
<laughs> Buldum abici, buldum. <laughs>
Ne oldu yine Allah aşkına, ne buldun?
Para çıktığında ne yapacağımı buldum. <laughs>
Çok merak ettim. Ne yapacaksın?
Önce bir otogalerisi açacağım.
Hmm.
Şöyle kocaman, sadece antika arabaların satıldığı stil bir yer olacak.
Yani yollarımızı ayırıyoruz öyle mi?
Yok canım, arada bir uğrarım.
Sağ ol ya.
<laughs> Hakan, ama bu benim çocukluk hayalim. Kocaman bir galeri. Oo, her gün başka bir arabayla gezeriz, ne güzel.
Hatta işleri oturttuktan sonra şöyle bir dünya turuna çıkarız.
Arabayla mı?
Ne var abicim? El alem dünya turunu bisikletle dolaşıyor. Ben süper lüks bir arabayla dolaşamayacak mıyım yani? <laughs>
Merve ile annem peki?
Merve dırdır edip kafamı şişirmeyecekse gelebilir. Ama annemle asla olmaz.
Aa, aa,
Zaten yaşlı başlı kadın. Ama ne işi var dünya turunda? Aa.
ah, ah, ah,
A, a.
Aa, anne.
ah, koynumda yılan beslemişim. Sıttık, Sıttık. Demek dünya turuna çıkıyorsunuz. Hem de beni almadan. Ah, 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 ah. Ah, seni doğuracağıma taş doğursaydım. Demek beni buralarda bırakıp... Ah, ah,
A- anne. Anneciğim ya yok öyle bir şey, oturmaz mısın?
ah, ah, ah,
Şöyle gel otur şuraya. Ya ne dünya turu ya? Nereden çıkardın şimdi bunu?
ah. Ben çocuk değilim Sıttık. Kulaklarımla duydum. O elin kızını alıp tüm dünyayı gezmeye çıkıyorsun da anneciğini bu yaban ellerde bırakıyorsun. <laughs>
Anneciğim ya burası yaban el olur mu? Senin memleketin.
Bak, bak gidiyorsun işte. Kendi ağzınla itiraf ettin. Gidin evladım gidin. Artık siz gelene kadar ölür müyüm kalır mıyım bilinmez. Cenazemi de Hakan evladım kaldırır. Siz keyfinize bakın.
Allah gecinden versin.
Hayırdır?
Makbuş, galiba ben insan olmaya başladım.
Hı.
Şu loto kuponunu aldım ya. Ben de hayal kurmaya başladım birden.
İlahi kız.
Makbuş, biliyorsun sihirle para yapmamız yasak. Hem düşünsene o kadar çok param olursa Hakan belki beni daha çok sever. İnsanlar için para çok çok önemli.
Hiç de değil. Para insanın elinin kiridir yavrum.
Hmm.
Önemli olan sağlıklı olmak. Mutlu ve huzurlu olmak. Para bunları satın alabilir mi? Söyle bakalım. Ha? Hele de sevgiyi.
Hı hı.